Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Yeni bir Shyvana videosu ile karşınızdayım. Karşımda Fiora var. Fiora'ya rün olarak şu şekilde girdim. Hemen gösteriyorum. Yenilmez, Zafer, Efsane Çeviklik, Biç Devir, Kemik Zırh, Aşırı Büyüme, Saldırı Hızı, Saldırı Gücü Zırh. Fiora'ya bu şekilde girmeyi tercih ettim. Başlangıç itemlerimiz yine Doran Kalkanı ve Kırmızı Pot. Fiora biraz koridorda sizi darlayabilen bir karakter ama tamamen Fiora'nın W'suna bağlı her şey. Yani W nasıl kullanacağına bağlı. E'me atarsa olabilir veya Q'ma atarsa olabilir. Bu şekilde oynuyoruz. Her zamanki gibi gene koridoru geride kabul ediyorum ki baskına açık olmayalım. Bakın burada Elise'in yine baskını gelmiş. Burada kaç tane minyon var?
Çıkarın beni bu cehennemden.
Ben bir saat koridoru hani pushlamasını bekledim. O kadar minyon kaybettim. Sağ olsun Elise geldi, Fiora'ya yakalandı. Fiora'ya saldırdı. Oradan gank yedi. Karşı baskın yedi. Öyle kaldık işte. Olan benim minyonlara oldu. Yani ormancınızın buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Değilse bu şekilde sizi geri düşürtebiliyor. W'sunu burada boş harcadığı için ben de karşı saldırıya geçtim.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Bu kadar şey değil. Dönüşte vampir asa aldım. Bakın ne kadar yanlış yapıyor. Gene koridoru itiyor. Beni rahatlatıyor bu şekilde. Bakın gene saçma bir şekilde karşı atanı kullandı. Şimdi rahatla.
Evde oturuyorum, hanım kovalıyor.
Burada koridorda biraz fazla kaldım. Base atsam daha güzel olurdu ama plat alma aşkıyla her zamanki gibi.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Fiora burada agresif oynuyor biraz.
Gel hele gel.
Güzel hasarımızı verdik. Ama tabi canımız biraz eksik olduğu için Warwick'in çıkacağını düşünüyorum burada. Ama gidebileceğim başka bir yer yok. O yüzden kaçmaya çalışıyorum.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Saldırayım dedim ama karşı atanı çok güzel kullandı. Warwick bir kill aldı burada. Burası tamamen benim hatam. Fiora çıkartabileceğim damage'in farkında değil. Yani kaşınıyor sürekli.
Kurban olduğum rakıya buzu yukarıdan veriyor. <laughs>
Bu kadar agresif oynayıp ileride oynaması çok hata. Fiora'ya da hakim bir arkadaş. 220 bin Fiora'sı var. Yani gayet yüksek aslında. Hani en azından bu kadar bilgisiz olmaması gerekiyor. Ama tabii düşük elo'nun verdiği durumdan dolayı.
Warwick'e çok kill verdiler. 6-1 oldu adam. Çok sıkıntı çıkartacak gibi gözüküyor şu an bize. Hayalet ve tutuştur aldığım için koridoru tamamen kazanıyorum ama rakip de teleport aldığında aşağıya bu şekilde mesela teleport atıp 2 kill çıkartabiliyor. Hani veya 1 kill çıkartabiliyor. Bu duruma göre değişiyor tabi. Böyle dezavantajlarımız oluyor. Ama ben genel olarak koridoru rakibin üstüne, hani onu base'ine gönderdiğim için minyon kaybetmemek amaçlı sürekli teleportu kendi lane'lerinde kullanıyorlar. Fiora gene çok agresif bir şekilde üstüme geliyor. Sanki o geride değil de ben gerideymişim gibi. VS'mizi atıyoruz. Yine öldü. Yani sebebin ne böyle oynamasının çok yanlış. Çünkü çok geride. Hem minyon olarak hem kill olarak. Karşımda Fiora olduğu zaman mahvolmuş kralın kılıcından sonra Ninja tabisini bitirip ardından üçlü kuvvete gidiyorum. İlk parça olarak da her zaman arkanı tercih ediyorum. Warwick ona bir olmuş. Tutuşturu attım üstüne can yenileyemesin diye ama Yuumi ile aralarında çok güzel bir bağ kurdular. Yani sürekli can basıyor, Warwick can basıyor. Tutuş
Elimize verdiler, elimize verdiler.
bitirmiş. Warwick gerçekten bize büyük sıkıntılar çıkartacak. Şu an oyundaki herkesin Warwick'i gördüğü gibi kaçması gerekiyor. Ama tabii düşük elo. Yani adamlar sanki geride değilmiş gibi sürekli saldırıyorlar. Ama Warwick'i gördüğünüzde çıkmanız lazım. Yani seviye olarak belki bir seviye ilerideyim ama şu an beni bile çok rahat 1v1'de kesebilir. Bir de Yuumi ile sürekli bağ kuruyorlar. Yuumi ne yapacağını biliyor. Adam ADC'sini korumak yerine Warwick ile bağ kuruyor. Fiora burada beni fark etmedi. Arkasından çıkıp kovalıyorum. Şu an kaçabileceği hiçbir yer yok. Yine karşı hamlesini boşa attı. 2500 gold fark atmışım Fiora'ya. Bakın Yuumi sürekli Warwick'le beraber. Üçlü kuvvetimizi tamamladık. Şu an damage'imiz aşırı fazla. Warwick hariç herkesi kesebiliriz zaten.
Üçlü kuvveti Shyvana'da şu şekilde çok beğeniyorum mesela. Sürekli skill spamlandığı için E'si, Q'su, özellikle Q'su üçlü kuvvet çok güzel oluyor. Tam bir kule canavarına dönüşüyor. Fiora'yı darlarken karşıma Warwick çıkıyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Ciddi anlamda hiçbir şey yapamıyorum. Yuumi ile birlikte olduğu için. Yuumi yanında olmasa da muhtemelen bir şey yapamam. Çünkü damage'i çok fazla. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ruh gömleğinin de çıktığında sürekli can yenilemesi artıyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Öyle kalıyorsunuz karşısında. Bakın buradan şundan bahsediyorum. E'sini yedi. Can yenilemesine bakar mısınız Warwick'teki? Hiçbir şey yapamıyorsunuz. E yedi, bir şeyler yedi. Oradan ben vuruyorum vesaire vesaire ama hiçbir şey yapamadık. Yuumi ile birlikte ruh gömleğinin de etkisiyle aşırı derecede can çekiyor. Öyle kaldık karşısında. Burada Warwick'e koşuyorum ama Shyvana'nın sevmediğim bir huyu var. Yani ben Shyvana'yı hani bir karakter gibi değil de daha çok kendime yakın hissettiğim bir karakter. Sevmediğim şey de şu, tekrar göstereyim bakın. Ultisini kullandıktan sonra hiçbir şey yapamıyorsunuz rakibe yaklaşma amaçlı. Ghost'unuz vesaire de yoksa o şekilde kaldınız. Hani W açarsınız biraz hareket hızı sağlayabilir ama devamında hiçbir şey yapamıyorsunuz. Çünkü W hiçbir şeye vurmadığınızda 4 saniyede sönüyor. Öyle kalıyorsunuz rakibin karşısında, yetişemiyorsunuz da. Yapacak bir şey yok. Burada öldük. Lucian'dan beklenmedik bir hasar çıktı. Üçüncü item olarak Warmog'a gidiyorum. Warmog yani rakip takımda. Şimdi takım savaşında kazanamıyoruz. Onu fark ettiğim için hani ayrı kittirme yapayım, hem de üçlü kuvvetim var. Ama Warwick bize geldi. Şimdi bu durumda bizim lane'lerimizin itmesi gerekirken böyle bir şey yapmıyorlar. Yani bakın burada minyon var hala. Burada Fiora peşindeler veya Ejder'e gidiyorlar. Ama lane itme gibi bir şeyleri yok. Kim hani düşük elo'da. Niye böyle oynuyorlar bilmiyorum. Hani herkes lane'ini bırakıyor. Ben minyon kesmem, işte adam keserim havasında. Bir yerlerde dolaşıyorlar. Bu kesinlikle çok yanlış. Lane'inizi itin abi. Lane'i itmeden olmaz. Burada Yasuo'yla VS'ye giriyoruz. Zannetmiyorum bir şey yapar. Burada minyon çok fena şey yaptı beni. Blokladı. Yetişemiyorum da adama. Allah'tan Elise çıktı da aldık. Değilse minyon tam buradan sıkıştırdı. Şuradan geçemedim.
Burada kolay bir skor oldu. Sadece E attık. Warwick gerçekten çok güzel oynuyor. Hani W'sunu, korkutmasını falan çok uygun zamanda kullanıyor. Yani bu ligde gerçekten iyi oynuyor yani. Fiora benim yapmak istediğim şekilde oynuyor. Ayrı ittirme. Yani artık ölüyor ama bir şekilde takıma faydası var. Fiora gene inhibitör peşinde. Yani gayet bence mantıklı oynuyor. Hani takım savaşında belki bir işe yaramıyor ama inhibitörleri açarak kendi takımına çok faydası oluyor. Bu arada item olarak Warmog'umuzu bitirdik. Burada güzel fokus attım. Lucian'ı aldım birebir de. Hatta 2v1'de. Öldüm ama Lucian'ı çıkartmak aradan yeterli olur. Warmog'dan sonra aldığım item Sterak. Fiora gene ayrı kittirmede. Gördüğünüz gibi. Ama karşımızda duramaz tabii artık. Son eşya olarak da ölü adamın zırhından aldım. Verdiği hareket hızı, çünkü ultiyi kullandıktan sonra hiçbir şey yapamadığınız için size hareket hızı sağlaması çok güzel bir şey oluyor bize. Böylelikle oyunu kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok güzel olur. Teşekkür ediyorum. İyi günler.